Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün OSM videosuyla karşınızdayız. Bugün ekip savaşı ile alakalı konuşacağız ve bir sonraki gün, yani bugünlerden Perşembe günündeyiz ve yarın yeni ligimiz kurulacak. Yeni ligimiz Spor Toto Süper Lig olacak. Spor Toto Süper Lig ligimiz yarın, yani Cuma günü. Cuma mübarek, hem de hayırlı cumalar diyelim. Şimdiden gelecek cumanız hayırlı olsun. Cuma günü saat 16.20 veya 17.00 civarlarında kurulacak. Yani kısaca tekrardan ben yavaş yavaş gideyim, bunları yavaş yavaş anlatayım. Cuma günü biz topluluk kısmından, yani topluluk kısmından bir mesaj paylaşmıştık. Şampiyonlar Ligi kariyerimiz malum bitti ve artık yeni bir lige geçeceğiz. Uzun bir serüvenin ardından, uzun bir lig kariyerinin ardından artık hedefimiz Spor Toto Süper Lig, yeni ligimiz Süper Lig olacak. Ben Hatay Spor takımını alacağım. Lig Cuma günü kuruluyor. Lig Cuma günü kuruluyor. 16.20'de kuracağımı düşünüyorum aşağı yukarı, ama ve lakin en geç, yani en geç 17.00'da kurabilirim. En geç 17.00'da kurarım ama tabi videosu 18.00'a falan, belki de 18.30'a falan gelir duyuru videosu. Ya da kısa bir short videosu ile ligin kurulduğunu söyleyebilirim. Zaten kısaca artık yavaş yavaş short videolarına başlıyoruz. Short videolarından da iyi bir izlenme aldık. Umarım ki OSM ekip savaşlarına adam toplayacağız. 10 kupalı, 20 kupalı adamları istiyoruz. Bu yüzden yani öyle kişilerin belki de gelebileceği bir yer, yani gelebileceği bir yer çünkü. Yani çünkü 2000 kişi izlerse belki bir OSM'ci çıkar. Sağlam bir OSM'ci çıkar, işte alırız. Kupalarına bakarız, kariyerine bakarız. Kariyeri yeterliyse alırız. Ama bizim şu anki tabii ki yani OSM'de lig duyurusu da yapacağız, edeceğiz. Şu an zaten lig duyurusu yapıyoruz ama kurulduktan sonra bir short videosu daha paylaşacağız. OSM ligimiz kurulmuştur diye. Siz o videoyu görür görmez uçun. Yani lige gelmek isteyenler uçsun ama tabii ki de istifa edenler, istifa etmeyenler veya başka bir durumda bana mazeretini belirterek de istifa edenler farklı farklı bir şekilde değerlendirilecektir. Bunu da söyleyeyim. En geç 17.00'a kurabilirim. Daha da fazla geç saate, yani 18, 18.30, 19, 19.30, 20.00, 21, 22 olmaz. Geç saatlerde kurulmaz ama dediğim gibi hani 16.00, 17.00 saatleri arasında ligimiz, Cuma günü ligimiz kurulacak. Ve şimdi ekibimize geçeceğiz. Ekibimizdeki skorlara bakacağız ve ekibimize gelmek isteyen arkadaşlar var. Mesela Yaprak 75. Ona bakalım.
Ya bak 75'i ekibe davet edelim mi? Ama tabii ki de kariyerinin iyi olması lazım. Biz yani şimdi buraya hani sağlam adam toplamak istiyoruz. Şimdi bilmiyorum, bu yazdığına göre belki de YouTube'dan ama yani arkadaşım mı? Az önce tamam. Arkadaş olduk onunla. Şu an onu görürsem burada sizlere göstereceğim. Yaprak 75, evet. Klas yani 4. klasmanda bizim ekibe uygun değil. Mesut GM'li şey yapalım. Davet edelim. Ama bizim yani ekibe uygun bir insan değil. Bak Cengiz Han. Bu adam benim arkadaşımmış. Davet edelim, belki gelir. Yani ekibe biz sağlam adam arıyoruz. Tamam yani olabilir, ekibe gelmek istiyor olabilirsiniz ama buranın belli başlı kuralları var. Yani bu kurallara da uymayanları da atıyoruz. Yani bunlardan örnek bir tane şey var. Mert 499 gelmiş buraya hakem kesiyor. Özelden sövüyor. Niye sövüyorsun? Neymiş efendim? Yani ekipten atıldı. Yani ekipten atıldığı için sövüyor. Ama bir dakika. Çok ağır küfürler etmiş. Biz de kısasa kısas yaptık. Biz de karşı karşıya ona karşı biz de iki bir kelam ettik. 2-3 tane kelime ettik. O da ayağını denk alsın. Çünkü burası New York, Texas değil. Burası Türkiye. Burası Welcome to Yunus Emre Yılmaz'ın kanalı. Yani klavyeden boş keseden sallamak kolay. Bir de buradaki arkadaşlar için diyor ki bunlar bot diyor. Bot topluluğu diyor buradakileri. Eminim ki bu ekibin zayıf halkası yok ama ekibin en zayıf halkası olsa bile, ekibin en zayıf halkası olsa bile, zayıf halkasından en iyisine kadar hepsi yener. Bu Mert'i yener. Yani yaptığı şey şu. Ben ne yazdım biliyor musunuz? Yani ekipten atıldı. Bana dedi ben niye ekipten atıldım gibi bir şey söyledi. Ben de dedim ki ekipte yeterli bulunmadın. Ekipte yani ekibe gelebilmek için liglerimizde kendini denemek istersen gelebilirsin. Liglerimizde seni iyi görürsek seni tekrardan ekibe alabiliriz dedim. Ama ondan sonra işin rengi değişti. Küfürler başladı. Küfürler başladıysa ben de hukuki işlemleri başlatırım. Ona göre ayağını denk alsın. Fazla da yazmasın. Çünkü burası Türkiye, ayağını denk alsın. Burası da biz de saksı değiliz. Biz de durmuyoruz yani burada. Normal durmuyoruz. Ahkam kesene biz de ahkam keseriz. O da haberin onun da haberi olsun. Öyle Ben de sallarım klavyeden. Ben de şey yaparım ama yüzüme karşı söyleyemez bu lafları. Yemez. Yemez. Yani biz hiç kimseyi umursamıyoruz. Biz burada ekibin iyiliğini düşünürüz. Ekibin kötülüğünü düşünenleri şey yapmıyoruz. Bologna da neymiş? İkinci sıradaymış. Ekip savaşında ikinci sırada ilerliyormuş. İkinci sırada olabilirsin. Ekibe girerken bana beyefendi sormuyor. Direktman giriyor. Bizim açığımızı buluyor. Ekipte giriyor. Ben bir ara üyelere davet aç yapmışım. Giriyor. Ekip savaşına giriyor bir de yüzsüzce. Bir de yüzsüzce ekip savaşına giriyor. Yüzsüzce ekip savaşına giriyor. Sonra da diyor ki çıkar işte ben Bologna'yı böyle yaptım, şöyle yaptım. Kusura bakma. Burada raconu biz keseriz, sen kesemezsin. Biz racon kesiyor muyuz? Kesmiyoruz. Yani insanları tehdit ederek ekip savaşına sokmuyoruz. Raconu biz kimlere kesiyoruz biliyor musun? Biz raconu buradaki geçmişte var, savaşta var. Mesela İtalyanlara makarna hediye etmişiz. Mısırlılara piramit hediye etmişiz. Suudi Arabistan'lılarla beraber tavaf etmişiz Kabe'yi, ne güzel. Din kardeşimizle savaşmışız. Hani öyle kötü bir savaş değil. Kardeş dostluk savaşı. Ne bu? Oyun savaşı. Oyunda taktik savaşı. Yani ne o? Stratejik oyun. Din kardeşimiz. Yine Suudi Arabistan'la yine din kardeşimiz. Bir ayrı din kardeşimiz daha. Suriye. Suriye'ye karşı kazandık. Sonra bir bu din kardeşimiz değil. Bu Amerika. Al. Çak bunlara gitsin. Çak bunlara gitsin. Tı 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 tı. Bunlara hiçbir şey yapmayacağım. Bunlara hiçbir şey söylemeyeceğim. Tık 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 tık. Bunlara hiç aman. Yani burada benden habersiz, kaptanlardan habersiz, ekip kaptanlarından habersiz hiç kimse istediği gibi hareket edemez. Niye? Buranın da belli bir karşı kuralları var. Her gelen geçeni de alacak da değiliz. Her çok iyi oynuyorum diyeni de almayacağım. Ne yapmışım? Bologna'nın ikinci olmuşsun. Kupalarına bakıyorum. Kupalarında bir tane bile kupa yok. Tamam belki yan hesabındır. Hadi diyelim ki yan hesabın. Kusura bakma da benden habersiz burada hiç kimse ekip savaşına giremez. Ben bazen bakıyorum, giriyorum kimler giriyor ekip savaşına diye. Bazen ama kaçırdığımız zamanlar oluyor işte demek ki.
Ben yani şu 17 kişi var burada. 17 kişiye de güveniyorum. Buradaki 17 kişi de sağlam adamlar. Sağlam. Yani bunların hepsi de ekip savaşına girse üzülmem. Çünkü biz ekip savaşını sağlam kişiler alıyoruz. Bu sağlam kişiler bize savaşları kazandırıyor. Ben gelip de böyle ahkam kesen yok bilmem ne kesen. Hayırdır? Ne yapıyorsun sen? Alo, ne yapıyorsun? Amacın ne? Amaç. Amacını düşün. Sen bir yerde istenmiyorsan niye küfrediyorsun? Ağrına gitmiş, zoruna gitmiş, ekipten atılmışsın. Tamam o zaman görüşmek üzere. Bu kadar basit. Görüşmek üzere dersin, gidersin yani, bu dünyanın da sonu değil, oyun bu. Bu arada short videolarımız da iyi izlendi maşallah, subhanallah, Allah nazar değdirmesin. Yeni bir short videosu gelecek, hatta şöyle bir şey yapacağız. Yani yeni lig kurulunca bir short videosu, yani o YouTube'un short mu diye ne artık İngilizcem benim çok da iyi değil. O videolardan bir tane paylaşacağız. Diyeceğiz ki OSM ligimiz kuruldu veya OSM ekip öcülere ekip arkadaşı aranıyor gibi. Mesela ekipten 17 kişi değil mi ekip? Yani bizim şu an bir sağlam 7 kişiye ihtiyacımız var. Short videolarında belki hani öcüler ekibine alım başladı diye bir başlık atsak sağlam menajer illa gelir. Yani sağlam menajer bulmaya çalışacağız. Ayrıyetten yarınki ligde yarın lig kurulduktan sonra OSM ligimiz kurulmuştur. Spor Toto Süper Lig, işte bu takımlar bomboş yok bilmem ne. Bunun duyurusunu yaparsak kanalın tanınırlığı da artar. Çünkü iyi izlenme gidiyor. Vallahi billahi yani iyi izlenme geldi o short videosundan. Ve Monaco Mokoko bakalım biz ne yapmışız lan? O yarı final. Ay. Antrenman kampına gitmedik. Eyvah. Sakın yapma sakın. 2-0. Oh almışız tamam. Şükürler olsun. Şükürler olsun. İkinci maçta da kampa gideriz. Orada da yapıştırırız. Yapıştır deriz. Sonra ne yaparız? Ne yaparız? Finale çıkarız. Finale de kamp basarız. 20 coins, hop 30 coins de buradan 30 coins harcayıp bitirmiş gitmiş oluruz. Bu arada OSM herkese bir beleş 20 coins dağıtıyor. Size dağıtmış olabilir. Boss coins talep edin. Talep etmezseniz şey olmaz. Size vermez. Kane, yani Kane atmış ve DM'li birlik goller atmış. 4-3 B'de tek gol oynamışız. Biraz pasta oynadıkları için gol oranımız az olmuş. Ama bizim hücumcular ve orta sahalar çok iyi değil. Defans biraz iyi. Oo bir maç 3 gitmiş. Ya bu ne arkadaşım, 30 saniye reklam mı olur ya? İnsanın ömründen ömür almayın. Ömür verin. Ömür.
Evet, reklamı hemen illa bekleyeceğiz. Oo, Sporting Braga yalnız çok iyi ya. Vallahi. Yani defansif taktiklerini çok beğeniyorum ama 4-3-3 A'la kazanmış. Ama bir şey diyeceğim. Benim de sakalım bıyıklı olsaydı ben de kazanırdım. Baksana adamın ekmeğine yağ sürmüş. Adamın ekmeğine yağ sürmüş. Mount 36'da kırmızı yemiş. Normal. Yani ondan sonra zaten 2 gol olmuş. E normal. Sporting Braga. Braga gel bakayım. Yenebileceğim rakip gelsin. Şimdi Real Betis'e karşı oynuyoruz. Yine 2-0'lık üstünlüğümüz oldu. Ama bu farkı daha da aşabiliriz. Aşmak da istiyoruz. Şu Galatasaray'a bakalım. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım inşallah yenilmeyiz. Allah'ım inşallah kazanırız. Allah Allah. Burada şampiyonluğu istiyoruz. 4-0. Oh iyi. Rahatladım. 4-0'lık güzel net bir galibiyet almış. Ya bu ne ya? İkide bir reklam çıkıyor, reklam çıkıyor, reklam çıkıyor. Yeter, yeter, yeter. İnşallah telif yemeyiz. Trendyol reklamları var. Yani söylesem de söylemesem de yazılıyor yani orada. Yani insan okuyor yani, illa ister istemez okuyor. Şimdi bakalım bizim golleri kim atmış? Hangi aslan parçaları bakmış? Alo, nereye geldi? He, Llorente sakatlanmış. Hep de iyi maçlarda sakatlanıyor bu ya. Sancho atmış, Verton atmış, Lukaku atmış, sonra Barella atmış. Aferin adamlarım benim. Sağlam adamlarım. Donnarumma niye kötü oynuyorsun? Kötü oynamayacaksın. Maçın adamı Sancho. Helal olsun. Yine ay senin reklamına başlayacağım yani. Evet, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Benden daha yavaş sayıyor ya. Evet. Buradaki skorlara bakalım. 2. Oha lan Karagümrük ne yaptın? Karagümrük ne yaptın? Karagümrük. Karagümrük ne yaptın Giresun'a? Öf, 9-0. Ben şu an çok botlara karşı oynayacağım bir 4-3 de oynamıyorum ama oynama vakti geldi diyorum artık. Bir oynayayım mı? Evet. Oo, yarı final. Göztepe. Artık botlara karşı bir taktik deneyeyim. Bakayım olacak mı? Botlara karşı 10 gol atma her maç. Efe Güngören gelmiş buraya. Çaykur Rizespor almış. Buradan bakalım bakalım.
Hep var ya YouTube'dakiler gelmiş yani bizim. Benim ligim değil bu. Bizim mahalledeki oynayanların ligi. Ve şu an lideriz, 79 puanımız var. Allah bereket versin. Başakşehir ne yapmış? Yenmiş mi? 2-1 yenmiş. Allah Allah, Başakşehir zor zor yenmeye başladı ya. Eskiden fark atardı bu adam. Ne oldu? Daha bizden daha fazla golü, aa, oyuna girmiyor. Ayın 26'sından beri oyuna girmiyorsa oyundan bu illaki düşer. Burada yok ama. Oyuncular formunu toplar. Hangi maça gidiyor sonra? Hangi maç? Fenerbahçe. Fenerbahçe ne yapar bilemem. Ve ekip savaşında da şu an şunları bak. Öyle bunları şunları konuştuk derken bunu unuttuk. Ekip savaşında da AC Milan'ın menajeri istifa etti. Sıkıntı yok. Biz 4 kişi de burada inşallah kazanırız. Bir insan bir karar verecekse bir işe girmeden önce verecek. Böyle yaparsa bu döneklik olmuş oluyor. Yani tabii ki de hani bir işi vardır, saygımız sonsuz. Hiçbir şekilde yani saygımız her zaman herkese olduğu gibi var. Ama sen burada gelip de affedersin de ekip savaşının ikinci gününde, üçüncü gününde 3 beraberlik alınca pes edersen bir daha seni ekibe almayız. Net. Görüşmek üzere. Yarın yeni bir short videosuyla lig duyurusunu yapmış olacağız.